Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı taş, kağıt, makas oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. İlk tur
Taş, kağıt, makas.
Taş, gel taş,
taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Cezanı belirle hemen.
Hmm.
Ne?
Şu havluları kafana koy ve kapıya kadar git gel.
Evet. Uf. Arkadaşlar şuradaki avluları alıyorum hemen. Huhoho. Bunun için mi ayarladım bunları? Tutsam olur mu?
Hı hı.
Çünkü dökülür. Gidiyorum. Geliyorum. <laughs> Çok ağırlar. Bir dakika. Ay. Gözüm sizde arkadaşlar. Ah, tamam şimdi devam. Ceza.
Taş, kağıt, makas.
Oh yeah. Şimdi ben de. Ben de ona diyorum ki e, on kere zıpla.
Ay çok kolay.
Evet.
Başına falan deseydin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam şimdi devam edelim. Caner burada sen gözükmüyorsun. Neden? Ta taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Arkadaşlar Caner çok şınav istedi. O zaman ayaklarını şöyle kafana değdirmeye çalış.
Ya ben yapamam.
Ben de <laughs> şöyle yap arkadaşlar, göstereyim.
Tamam çok basit o. on kere.
on kere. Evet. Arkadaşlar böyle şey...
bir, iki, üç,
Taş kağıt makası. Devamını istiyorsanız like atıp yorumlara yazabilirsiniz.
beş, altı. Eğlenceliymiş lan.
Hadi hadi hadi.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Caner o zaman Bu son tur olsun mu?
Olur. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Hmm, şimdi acaba ne yapacağım?
Ne?
Arka krem var ya.
Evet. Arka.
Onu yüzüne sür.
Hayır.
Minik bir şey sür. on dakika bek, on on saniye bekle sonra sil.
Oh. Hayır vazgeç. Hayır hayır hayır.
Uh-uh.
Başka ceza ver.
Hayır.
Hayır olmaz.
Tamam. Öyle bir ceza geliyor ki şimdi sana.
Ne?
YouTube'u açacağım. Senin, senin kulağın buraya dağılacak.
Hayır.
Kulağın çınlayacak.
Arkadaşlar kamerayı alayım o zaman buraya. Gelin arkadaşlar.
Şimdi açacağım.
YouTube'a giriyormuşuz. Ki açılmıyor. Şansım açılmıyor galiba. Bozuldu.
Bilmiyorum.
Ya hayır, ben daha demin YouTube açmayı olmamıştı arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle şuraya koyayım.
Kenara geç, kenara, kenara, kenara.
Ha, ama dur, saniyemiz var yirmi altı yirmi beş. Bu arada o zaman biz bir tur daha oynayalım arkadaşlar. O cezamı yapacağım, unutmayın. Bu, burayı da ben...
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yeah, bunu da ben kazandım. O zaman sen şu havluları al. Dön. Gitme oraya, dön. Gel buraya. Arkadaşlar göremiyor seni. Ya cezam geliyor bundan sonra. Dön. <laughs> Başı dönecek. Tamam yeter yeter. Havlular gitti. Hadi. Koy.
Sen
Arkadaşlar şimdi başladı benim cezam. Hadi cezamı görmeye gidelim. Hadi Caner'cim, video çok uzuyor.
Açıldı.
Ne şarkı mı?
Evet.
Yoksa kendi videom mu?
Pop şarkı.
Şey açalım. Benim şarkım.
Hayır yok.
Ha, ben istediğim şarkı.
Hayır, benim istediğim.
Hayır ya.
Ceza benim.
Caner bir de girebilsen çocuğum.
<laughs>
YouTube'a girelim dur. Arkadaşlar sıkılmıyorsunuzdur inşallah. Çünkü biz giriyoruz. Daha doğrusu giremiyoruz. <laughs> Ne kadar beceriksizlik diyecekler bize ama biz normalde giriyoruz. Hadi ya.
Benim istediğimi gireceğiz.
YouTube'a gir. Google'dan, Google üzerinden giriyoruz YouTube'a.
İstediğim pop şarkılar.
İlk geleni açma.
Hayır.
Sakın onu açma.
Neyi?
Hayır, onu sevmiyorum ben. Şarkı.
Ben şu bağırışmalı bir şey açayım bari. Abla şuraya pop şarkılar yazar mısın lütfen?
Yazarım tabii ki de. Şunu açalım.
Aa.
Bunu. Hayır dur. Kamerayı tutar mısın bize? Hemen arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Dolaba değil, şuraya tutarsan. Hı. Ay kendimi aramışım. <laughs> Bir de e, Öyküyü aramışım. Ay pop yazacaktım şarkılar. iki bin on dokuz açıyorum. iki bin yirmileri sevmedim. iki bin on dokuz arkadaşlar. Görüp <laughs> Arkadaşlar neyse tamam, ver şunu ya.
Ver şimdi.
Leyla.
İstediğimi açıyorum.
Neye?
Kolumu çek şimdi.
Sakın Leyla.
Hangi şarkı açıyorsun? Dolunay açıyor.
Dur şimdi. Bu yüzde yüz okey.
Otur. Sakın.
Getir kulağını. Bir,